Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlerle beraber, evet, Türkçe dersi işliyoruz arkadaşlar. Türkçe dersinde sözlük bilgisi ve sözlük anlamı işleyeceğiz. Hemen başlayalım. Kalemimi açıyorum. Bir saniye. Açtık kalemimizi. Şimdi hemen başlayalım. Okumaya başlayalım. Sözlük bilgisi. Sözcükler anlamı veya görevi bulunan ve tek başına kullanılan ses ve ses topluluklarıdır. Sözcüklerin genellikle anlamları vardır. Sözcüklerin bir varlığı, nesneyi veya hareketi belirtir. Evet, hemen. Şimdi burada şey varmış arkadaşlar. Yani böyle bir tane şey var. Diyor ki üstteki sözcüklerin karşılıkladıklarını işaretleyiniz diyor. Şimdi işaretliyoruz. Sözcük varlık, nesne, hareket diyor. Burada da abone ol, like at diyor. Abone olup like atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Şimdi defter. Defter arkadaşlar nesne. Bakın, defter nesnedir. Ev. Ev ne ki yani burada ev ne oluyor? Ev arkadaşlar o da nesne. Çünkü hani bir şey, canlı olmayan bir şey nesnedir. Kedi. Mesela bakın kedi. Değil mi? Kedi. Kedi varlık. Kedi varlık abi. Uçmak diyor arkadaşlar. Uçmak yani diyor ki burada hani uçmak bir harekettir abi. Uçmak hani diyorum ki hani burada uçuyorsunuz değil mi? Burada uçuyorsunuz. Umarım anlamışsınızdır hepsini. Bir daha okuyorum hatta. Sözcük bilgisi. Sözcükler anlam veya görevi bulunan ve tek başına kullanılan ses ve ses topluluklarıdır. Sözcüklerin genellikle anlamları vardır. Sözcüklerin bir varlığı, nesneyi veya hareketi belirtir. Evet, tekrar okudum burayı. Şimdi diğerine geçeceğiz. Fakat diğerine geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Ha evet, burada bilgi de diyor. Bilgi. Gibi, için ve gibi, gibi için ve ama, fakat, kadar, ise, da, de gibi bazı sözcüklerin tek başına anlamları yoktur. Bu bilgiyi defterinize yazabilirsiniz çünkü çok önemli bir bilgi. Yani bu bilgiyi defterimize yazalım. Şimdi bu arada ben yazdım, siz de yazmayı unutmayın. Sözlük anlamı diyor. Sözlük anlamına geçtik. Şimdi ek olarak yeni anlamlar kazanan sözcükler dışındaki ek almış halleri sözcüklerde bulunmaz. Örneğin merdiven sözcüğünün anlamı sözlükte yer alırken merdivenin merdivendekiler gibi bazı sözcükler sözlükte yer almaz. Evet, bunu da öğrenmiş olduk. Bu gerçekten çok önemli bir bilgi. Merdivenin ve merdivendekilerin. Mesela bakın merdiven, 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 Hani merdiven burada şey anlamında, hani sözcükte yer alan. Hani ler, ler, ır eki getirmiş. Ler, ır, ır, ek. Hani ek gelmiş. Burada ler, ır eki gelmiş. Şimdi aşağıdaki sözcüklerden hangileri sözlükte yer almaz işaretleyiniz. Bakın almaz diyor. Burada dikkatli olacaksınız çünkü sınavlarda da böyle geliyor arkadaşlar. Şimdi öğrenciler arkadaşlar, öğrenciler sözlükte yer almaz. Neden? Çünkü hani bir öğrenci sözlükte yer alır. Fakat öğrenciler neden? Değil mi? Öğrenciler neden? İşte öğrenciler işaretliyorum çünkü öğrenciler yer almıyor zaten, bunu biliyorsunuzdur. Öğrenciler yer almaz. Evet, aklımızda kaldı. Koltuklar. Bakın koltuklar. Hani bir tane koltuk var diyelim. Hani koltuk. Koltuk sözlükte yer alır veya koltuklar aramaz. Koltukların yeri yok abi sözlükte. Kapı. Kapı arkadaşlar. Kapı. Lerler eki falan getirmemiş burada. Kapı işaretliyorum kapıyı. Orman. Orman gelmez çünkü tek başına. Orman. Orman eki gelmiş. Burada onun. Onun. Onun da bir şey olmaz. Kilitli. Kilitli. Anladınız mı? Kilitli. Hani kilit olsaydı bakın kilit. Kilit olsaydı. Evet, kilit olsaydı böyle bir şey olmazdı. Ama kilitli eki getirmiş. Li. Ek. Evin. Ev ama in eki getirdiği için burada evini işaretlemek zorunda kalıyorsun. Ve evler. Bakın evler. Değil mi? Evler. Evler. Buraya da evler eki getirilmiş. O yüzden senin de in eki getirilmiş arkadaşlar. İn. Arkadaşlar bugün işlediğimiz konular bu kadardı. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.